Altyapı yatırımları için hiçbir zaman merkezi hükümetten yardım almaya gerek yok Fatih Bey. Eğer siz gerçekten ortak aklı egemen kılacaksanız, bakın ben seksen kilometre dedim belediyenin kaynaklarıyla. Bana merkezi hükümet yardım ederse, örneğin Bakü-Tiflis-Ceyhan e, petrol boru hattına sağlanan vergi ayrıcalıkları bana sağlansın, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bana sağlansın, ben İstanbul'un metro sorununu sekiz yılda çözerim. Üstelik çok daha iyi koşullarda çözerim ve çok daha fazla kilometreyle. Yap işlet devret modeli. Son derece basit. Belli garantiler vereceksiniz. Uluslararası ihaleye çıkacaksınız. Gelip bunu Türkiye'de yapacaklar.
Efendim biz bunları yap-işlet-devret modeliyle yapıyoruz. Vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmayacak. Sen onu külahıma anlat.
Yap işlet devret modeli. Son derece basit.
Efendim yurt dışından yap işlet devretle yapacağız diye söyledim. Birisi gelip buraya kanal yapmaya kalkarsa C H P'nin iktidar olduğu dönemde kardeşim kusura bakma bir kuruş sana para vermem. Bir kuruş vermem. Hesabını ona göre yap.
Yap işlet devret modeli. Son derece basit.
Biz bunlara yine
Geçmediğimiz köprüler, kullanmadığımız havaalanları var. Mesela Afyonkarahisar Uçak Havaalanı.
onları tabii onları tamamen kamulaştıracağız.
Yap işlet devret modeli. Son derece basit. Belli garantiler vereceksiniz. Uluslararası ihaleye çıkacaksınız. Gelip bunu Türkiye'de yapacaklar.
Eğer Kanal İstanbul'a herhangi bir ülke kredi verir veya gelir de ihalesini alırsa, iktidara geldiğimizde Allah nasip ederse biz o projeyi durduracağız. O ülkeyle de aramıza mesafe koyacağız. O şirketlerin asla paralarını ödemeyeceğiz. O şirketlerin Türkiye'de yatırım yapmalarının önünü tamamen keseceğiz.